Değerli canlar, bugün 16 Mart. 16 Mart'ta 1988'de Halepçe'de 5000'in üzerinde Kürt katledildi. Hem de zehirli gazla. Yine 16 Mart 1978'de Beyazıt'ta İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüsü'nde 7 devrimci genç sosyalist katledildi. Beyazıt'tan Halepçe'ye Kürt halkının ve devrimcilerin katliam tarihinin ortak bir günündeyiz. Ben burada sizlerin huzurunda yitirdiğimiz bütün canlarımızı saygıyla, minnetle anıyorum. Bu katliamları asla unutmayacağız, unutturmayacağız. Evet değerli canlar, bizler bu kongrenin gerçekleştiği süreçte ne yazık ki Aleviler olarak tarih boyunca yaşadığımız katliamlar yetmiyormuş gibi bugün Suriye'de, sınır komşumuz olan Suriye'de Alevi canlarımız katlediliyor. Alevi katliamı Suriye'de yeni başlamadı. IŞİD'in, El Nusra'nın ve uzantısı olan örgütlerin İştibrak'ta yaptıkları katliamlar, Lazkiye'de yaptıkları katliamlar, şimdi Lazkiye'de, Hama'da, Humus'ta, Banyas'ta ve birçok Alevi köyünde çok sayıda Alevi canımızın canına kıyıldığı adeta bir soykırımla karşı karşıyayız. Burada aynı zamanda bir tenkil politikası da güdülmektedir. Alevi canlarımızı katlederek, göçe zorlayarak, onların yaşam alanlarına farklı halkların yerleştirilmesi gibi demografik yapının değiştirilmesiyle ilgili de bu katliamların gerçekleştiğini biliyoruz. Bu katliamlara özellikle onları engelleyecek güçtekilerin seyirci kaldığının da farkındayız. Ama siz Alevi canlar, Türkiye'de, Avrupa'da, Köln'deki Alevi canlarımız, Türkiye'nin dört bir yanında sesimizi yükselttik ve Alevi katliamına hep birlikte dur dedik. Aynı şekilde Haseke'de, Kamışlı'da Kürt kardeşlerimiz Alevi katliamların durdurulması için büyük bir çaba içindeler. Ve değerli canlar, ben özellikle yakın zamanda Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi ile Şam Geçici Hükümeti arasında imzalanan anlaşmaya dair kimi eleştirilerinizi duyduğumuzu bilmenizi isterim. Özellikle 8 maddelik anlaşmanın içindeki 6. maddedeki vurgunun Alevi dünyasını ve Alevi camiasını olumsuz etkilediğini ve eleştirildiğini biliyorum. Aynı zamanda bu anlaşmanın zamanlamasının da sizler tarafından eleştirildiğinin farkındayız. Ve emin olun ki bizler bu eleştirileri oradaki özerk yönetime de ilettik. Ve özerk yönetimin özellikle imzalamış olduğu bu 8 maddenin içinde birinci ve üçüncü maddedeki konulara dikkatinizi çekmek isterim. Evet, 6. maddeyle ilgili eleştirilerimiz baki olmakla beraber oradaki özerk yönetimin demokratik bir Suriye'nin inşa edilmesi için bir çaba harcadığını da bilmenizi isterim. Bugüne kadar IŞİD'e, El Nusra ve uzantısı örgütlere en güçlü direnişi Kobani başta olmak üzere Kürt halkı ve onlarla dayanışma içinde olan Araplar, Dürziler ve Ezidiler sergilemiştir. IŞİD'in yenilebileceğini bütün dünyaya oradaki mücadeleyle sergilemişlerdir. Ve bugün elbette amacım burada bir propaganda yapmak değil ama sadece küçük bir bilgi paylaşımı olarak kabul etmenizi dilerim. Bugün özerk yönetimin özellikle üzerinde durduğu konu kadınların özgürlüğü, kadınların eşitliği, kadınların yerelden merkeze kadar bütün yönetim kademelerinde yer alması ve sekülerizm. Yani hiçbir insanın dininden, dilinden, ırkından dolayı bir ayrıma maruz kalmaksızın demokratik bir Suriye'nin inşa edilmesi için bir çaba içinde olunduğunu bilmenizi isterim. Ve son olarak bu konuyla ilgili şu vurguyla tamamlamak isterim bu bölümü. Bizler Aleviler hiç kimsenin artığı değiliz. Biz Aleviler ne Esad'ın artıklarıyız, ne rejimin artıklarıyız, ne de kanı artığıyız. Biz Aleviyiz. Bu herkes tarafından böyle bilinmelidir. Ve değerli canlar, değinmek istediğim bir konu daha var ki Türkiye'de bugün ümit ediyoruz ki barışla taçlanacak bir çağrı gerçekleşti. Sayın Öcalan'ın Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı. Bu çağrı üzerine ve öncesinde biz değerli Alevi canlarla Türkiye'de, Londra'da, Almanya'da buluşmalar gerçekleştirdik. Çok sayıda Alevi canımız katıldı bu toplantılara ve biz barış sürecinin Türkiye'nin demokratikleşmesiyle ilgili, demokratik bir toplumun Türkiye'de inşa edilmesiyle ilgili kendilerinin görüş ve önerilerini aldık. Yani siz değerli canların temsilcilerinin görüş ve önerilerini aldık. Ve bizlere dediğiniz şuydu: biz bunun aynısını İmralı'ya bu şekilde de ilettiğimizi bilmenizi isterim. Aleviler bu demokratikleşmenin ya da barışın neresinde?
Ve bizim İmralı'dan aldığımız yanıt tam olarak şuydu. Aleviler tam da bu işin ortasındadır, kalbindedir. Çünkü sadece Kürt'e demokrasi olmaz, sadece Türkiye demokrasi olmaz, sadece Sünniye demokrasi olmaz. Bu ülkede yaşayan başta Alevi canlarımız olmak üzere bütün farklı halkların ve inançların eşit yurttaşlık hakkı temelinde yaşayacakları bir demokratik Türkiye'yi inşa etmek, bir demokratik cumhuriyeti inşa etmek bizim hepimizin boynunun borcudur. Bu çağrıyı da Alevi canlarımız bu şekilde kabul etsin, bu şekilde telakki etsin. İmralı'nın da Alevi canlarımıza mesajı tam olarak bu şekildedir değerli canlar. Bizler bugüne kadar asimilasyon politikalarına, cemevlerinin cümbüş evi görülmesine asla rızalık vermedik, vermeyeceğiz. Eğitim sisteminin tekçi, ırkçı bir anlayışla sergilenmesine, ÇEDES projesine, maarif programına asla rızalık vermedik, vermeyeceğiz. Ve biz DEM Parti olarak siz değerli Alevi canlarımızın bütün taleplerinin arkasında olduğumuzun bir kez daha sizlerin huzurunda altını çizmek isterim. Bizler eşit yurttaşlık hakkı temelinde yok sayılan, katledilen, asimile edilen ve parayla, pulla, çimentoyla, kerpiçlerle satın alınmaya çalışılmak istenen Aleviliği asla ve asla onlara inancımızı teslim etmedik, etmeyeceğiz ve iktidarın Alevi politikalarını dün de kabul etmedik, bugün de kabul etmeyeceğiz. Karşısında hep birlikte Alevi canlarımızla birlikte mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Ve bugün başta müfredat programı ve eğitim sistemi köklü olarak değişmeden bu ülkede hiçbir şeyin değişeceğine inanmıyoruz. Bu ülkede eşit yurttaşlık hakkı tanımı bütün canlarımıza, bu ülkede yaşayan 72 milletten insana aynı nazardan bakan bir anlayışla gerçekleşmemiş olan hiçbir adım demokratik bir adım olamaz. Biz DEM Parti olarak karşısındayız. Ve bizler DEM Parti olarak bütün canlarımıza, Türkiye'de ve bölgemizde yaşayan 72 millete aynı nazardan bakanlar olarak bütün demokratik, bütün inançsal taleplerimizin yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz. Ve ben sözlerimi şair Atol Behramoğlu'nun dizeleriyle tamamlamak isterim. Bütün insanları dostum bil, kardeşim bil kızım. Sevincin ürünüdür insan, nefretin değil kızım.
Zulmün önünde dimdik tut onurunu, sevginin önünde eğil kızım. Bizler sevginin önünde eğilmeyi bilenleriz. Ama zulmün karşısında dimdik, onurlu bir şekilde durmayı bilenleriz. Yaşadığımız bu soykırımı durdurmak, bu asimilasyon politikalarını durdurmak için bizler bize yaşatılan zulmün karşısında dimdik ve onurlu bir şekilde durmaya devam edeceğiz. Hızır yar ve yardımcımız olsun. Aşkına hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.